Selamun aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok kolay ve çok güzel bir örgü modeli paylaşacağım arkadaşlar. Tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz şahane muhteşem bir örgü modeli olacak. Ee, ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim fakat sizler farklı örgü modellerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yelek modeli olarak gösterecek olduğum için bu şekilde ince bir ip kullandım. İpim Alize tığ arkadaşlar. Fakat sizler e, eğer yelek modeli veya şal modeli olarak yaparsanız Alize Angora Gold tarzı hani e, tiftikli ip de kullanabilirsiniz. Evet, dilerseniz hemen e, videomuza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle zincir çekeceğiz arkadaşlar. Ben modelimi zincir üzerine kuracağım. Ee, sizler birkaç sıra trabzanda yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta yaparsanız daha da güzel olur. Fakat sadece zincir üzerine de kurabilirsiniz modelimizi. Evet, ben zincirlerimi çekerken sizler hala kanalıma abone değilseniz abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Ee, kırmızı abone ol butonuna basarsanız e, hiçbir şey kaybetmezsiniz. E, haricinde eğer zil tuşun, zil tuşunu aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Zincirlerimi çekiyorum. Zincirlerimizi çekerken çok fazla sıkı ya da çok fazla gevşek çekmeyin arkadaşlar. Orta ayarda zincir olsun lütfen. Evet, hızlıca zincirlerimi çekiyorum. Ee, benim için bu kadarı ideal. Eğer sizler yelek modeli veya şal modeli yapar iseniz zincirinizi biraz fazla çekip daha sonrasında kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi küçük bir parça gösterecek olduğum için bu kadarı ideal. Şimdi en son tutmuş olduğum zincirden tutuyorum. En son yapmış olduğum zincirden tutuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın başını dolayarak tutmuş olduğum zincirimin içerisine batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Bakın bir, iki. Tığımın başını doladım. Takip eden trabz e, zincirimin içerisine girdim. Yine trabzan yaptım. Takip eden zincir içerisine girdim ve yine trabzan yaptım. Baştaki zincirim ile beraber toplamda dört tane trabzanım oldu. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine giriyorum ve ikide çıktım, trabzan yapıyorum. Aynı zincirimin içerisine tekrar trabzan yaptım. Aynı zincirimin içerisine tekrar trabzan yapıyorum. Aynı zincirin içerisinde arkadaşlar toplamda beş tane trabzan yapıyoruz.
iki, dört, beş. Bir tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine girdim. Bir tane trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Takip eden trabzanın içeris-, e, zincirin içerisine girdim. Bir tane daha yaptım. Yan yana burada dört tane trabzan yapıyorum. Ara trabzanım olacak arkadaşlar bu benim. Çok kolay, kolaydan da kolay bir örgü modeli. Rahatlıkla herkesin yapabilecek olduğu muhteşem bir model arkadaşlar. Evet, bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. bir, bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine battım ve ikide çıktım, trabzan yapıyorum. Aynı zincirin içerisine toplamda beş tane trabzan yapıyorum. Bunlar da modelimin trabzanları arkadaşlar. iki, dört ve beş. Bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine girdim. ikide çıkmış olduğum trabzan yaptım. Takip eden zincirin içerisine girdim. ikide çıktım, trabzan yaptım. Takip eden zincirin içerisine girdim. ikide çıktım, trabzan yaptım. Bu şekilde. Bir tane zincir, bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içerisine giriyorum ve aynı şekilde aynı noktaya beş tane trabzan yapıyorum. üç, dört ve beş. Evet. Bu sıramızı bu şekilde devam ettirelim lütfen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bu şekilde tamamladım. iki, dört tane modelimiz oldu, görüyorsunuz. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum arkadaşlar. Tığımın başını doluyorum. Bakın ilk trabzanıma dokunmuyorum. Bir sonraki trabzana böyle sağından giriyorum, solundan çıktım. Yani trabzanımı tığımın üzerine almış oldum. Ve ilmeğimi alarak üçte çıktığım trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Tığımın başını doluyorum. Bir sonraki trabzanıma da aynı şekilde sağından giriyorum, solundan çıktım. bir, iki, üçte çıktım, trabzan yaptım. Tığımın başını doluyorum. Bir sonraki trabzanımın belinden girerek aynı şekilde örüyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bakın burada beş tane trabzan yapmıştık. İlk trabzanımın içerisine giriyorum.
İlmeğimi aldım. iki çıktım, ikisi tığımda. Tığımın başını dolayarak aynı noktaya tekrar girdim. iki çıktım. Tığımda üç ilmek var. Aynı trabzandayım arkadaşlar. Tığımın başını doluyorum. Bir sonraki yani ikinci trabzana girdim. iki de çıktım. Tığımda dört ilmek var. Tığımın başını doluyorum. Üçüncü trabzanıma girdim. iki de çıktım. Tığımda beş tane ilmeğim var görüyorsunuz. En son olarak bu beş ilmeğimi beraberce topluyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. En son batmış olduğum trabzana yani üçüncü trabzana tekrardan batıyorum. iki de çıktım. Tığımda iki ilmek var. Tığımın başını doluyorum. Bir sonraki trabzana girdim. iki de çıktım. Tığımda üç ilmek var. Tığımın başını doluyorum. Bir sonraki trabzana girdim. iki de çıktım. Tığımda dört ilmek var. Tığımın başını doluyorum. En son trabzana bir kez daha batarak tığımdaki ilmek sayısını beş yapıyorum ve en son hepsini beraberce kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayarak takip eden trabzanlarım, bakın sağından giriyorum, solundan çıktım. Trabzanımı tığımın üzerine almış oldum. Ve bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Her bir trabzanımı aynı şekilde sağından giriyorum, solundan çıkıyorum. Bu şekilde örüyorum. Trabzanlarımı ördükten sonra bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. İlk trabzan tepesine girdim. iki de çıktım, ikisi tığımda. Tığımın başını doladım. Aynı noktaya tekrar girdim. iki de çıktım. Tığımda üç ilmek var. Tığımın başını doladım. Bir sonraki trabzana girdim. iki de çıktım. Tığımda dört ilmek var. Tığımın başını doladım. Bir sonraki trabzana girdim. Yani üçüncüye girdim. iki de çıktım. Tığımdaki ilmek sayısı beş. beş olunca hepsini beraberce topluyorum. Ara zinciri olarak üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Aynı noktaya yani üçüncü trabzan tekrar girdim. İlmeğimi çıkarttım. Tığımda iki ilmek var. Dördüncü trabzana giriyorum. İkisini çıkarttım. Tığımda üç ilmek var. Beşinci trabzana giriyorum. İkisini çıkarttım. Tığımda dört ilmek var. Tığımın başını dolayarak beşinci trabzana tekrardan giriyorum. İkisini çıkarttım. Tığımdaki ilmek sayısı beş. Hepsini beraberce çıkartıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Ara trabzanlarıma geldim. Ara trabzanlarımı sağından giriyorum, solundan çıkıyorum. Bu şekilde Üçlü trabzan yaparak örüyorum arkadaşlar. Bu sıramızı böyle tamamlayalım lütfen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın ben bu sıramı bu şekilde tamamladım. En son trabzanı sizlere göstermek adına yapmadım. Tığımın başını doluyorum bakın. Şöyle zincirimin içerisine batıyorum ve yine üçte çıktığım trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Ee, bu zincir sayılarını siz el ayarınıza göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tığımın başını doluyorum. Burası arka tarafımız. Bakın takip eden trabzanımı bu şekilde örgümü çeviriyorum. Tersten beline doluyorum bakın. Bu şekilde ilk trabzanıma dokunmuyorum. İkincisine böyle sağından giriyorum, solundan çıkıyorum ve trabzanımı tığımın üzerine aldım. üçte çıktım. Trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Hemen diğer trabzana da aynı işlemi yapıyorum. Hemen bir sonrakinde de şöyle göstermek istiyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. Şimdi modelimiz kendini artık tekrarlıyor. Aşağıda yapmış olduğum işlemin aynısını yapacağım. Tam ortadaki trabzanın içerisine giriyorum ve beş tane trabzan yapıyorum. Bu aradaki trabzanları isterseniz normal bir şekilde ikili trabzanda yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki hani belinden dolayarak yapmak zorunda değilsiniz. Ben bu şekilde daha şık ve zarif duracağını düşündüğüm için böyle yaptım. Evet, aynı noktanın içerisine beş tane trabzan yapıyorum. iki, dört ve beş. Bir tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. Bakın buradaki trabzanlarımı şöyle çeviriyorum. İlk trabzanı bu şekilde alıyorum. Bakın sağından girip solundan çıkarak tığımın üzerine alıyorum ve bir, iki, üç. üçte çıkıyorum. Bu şekilde. iki ve üç. Bakın toplamda dört tane trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayarak aradaki zincirimin, yani ikinci zincirimin içerisine batıyorum. Ben biraz sıkı yapmışım arkadaşlar. Sizler benim kadar sıkı yapmayın. Şöyle üç, iki de çıktım. beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Bir tane zincir, hemen diğer trabzanlara geçiyorum. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım lütfen. Evet, tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramı da bu şekilde tamamladım. dört tane zincirle geriye dönüyorum. Tığımın başını doluyorum. Bakın burası ön tarafı. Burası da arka tarafı. Şu model büyüdükçe daha da iyi gözükecektir. Bakın buraya hiç dokunmuyorum. Bir sonraki trabzana bu şekilde ön taraftan alıyorum. Aynı şekilde ve üç seferde yukarıya çıkıyorum. Trabzanlarımı yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Şimdi şöyle yaprak gibi yapmış olduğumuz yerin aynı şekilde yapacağız. Tığımın başını doladım. İlk trabzanımın içerisine giriyorum. iki de çıktım, ikisi tığımda. Aynı trabzana tekrar girdim. iki de çıktım. Tığımda üç ilmek var. Tığımın başını doladım. Bir sonraki trabzana girdim. iki de çıktım. Tığımdaki ilmek sayısı dört. Tığımın başını doluyorum. Üçüncü trabzanımın içerisine girdim. iki de çıktım. Tığımdaki ilmek sayısı beş ve hepsini beraberce kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başını dolayarak öncelikle üçüncü trabzanımın içerisine tekrardan giriyorum. Bir sonrakine tekrardan girdim. Bir sonrakine tekrardan girdim. Bakın bu şekilde tığımın başını dolayarak en son trabzan içerisine tekrardan giriyorum. Tığımdaki ilmek sayısı beş tane olunca hepsini beraberce kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Yani arkadaşlar modelim artık kendini tamamen tekrarlıyor. Söylemiştim kolaydan da kolay, basitin de basiti bir örgü modeli diye. Gerçekten çok kolay, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir yelek modeli arkadaşlar. Evet. Daha fazla videoyu uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Şimdi ben e, videomu birazcık daha sizler için, e, videomu diyorum pardon, örneğimi sizler için birazcık daha yapacağım. Sonrasında buluşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sizler için birkaç sıra daha yaptım. Ee, çok güzel, gerçekten çok hoş oldu. Şöyle arkasını da göstereyim. Gerçekten de kolaydan da kolay, muhteşem bir yelek modeli oldu. Şöyle dalgalı durması benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu modelimizden çok güzel şal modeli olur arkadaşlar. Çok çok güzel bebek battaniyesi olabilir. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz.
<clears throat> Dediğim gibi tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz muhteşem bir örgü modeli. Evet, benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.